Dünyanın en güçlü anneleri aslında her yerdeler. Güçlü anne sadece fiziksel olarak güçlü olan değil, her koşulda çocuğunun yanında durabilen annedir. Bir anne savaş bölgelerinde çocuğunu korumak için siper olur. Bir diğeri tek başına çalışıp ailesini ayakta tutar. Bir başkası engelli çocuğuna umutla yol gösterir. Hepsi aynı gücün farklı yüzleridir. Annelik sadece bakım vermek değildir. Bilim insanları anneliğin beynin duygu merkezlerini güçlendirdiğini, sabır ve koruma içgüdüsünü artırdığını söylüyor. Bir annenin sorumluluğu yalnızca beslemek değil, bir karakter inşa etmek, bir güven ortamı oluşturmak ve geleceğe güçlü bireyler hazırlamaktır. Anne yeri gelir kendi korkularını bile çocuğu için bastırır. Mutluluğu çocuğunun gözlerindeki parıltıdır. Bu yüzden anneler dünyanın en sessiz ama en büyük kahramanlarıdır. Her anne kendi hayatında bir destan yazar. Annelik sevginin en güçlü halidir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.